Şanlıurfa'da meydana gelen trafik kazasında kontrolden çıkan bir otomobil refüje çarptı. Kazada sürücüsü yaralanırken aracın arka tekeri koparak yola savruldu.
Kaza akşam saatlerinde Karaköprü ilçesine bağlı GAP Bulvarı üzerinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre Karaköprü istikametinden kent merkezine doğru seyir halinde olan otuz bir B elli doksan sekiz plakalı otomobil, iddiaya göre tekerinin patlaması sonucu sürücüsünün kontrolünden çıktı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü aracı durdurmakta başarılı olamayınca otomobil refüje çarparak yol kenarında durabildi. Çarpmanın etkisiyle otomobilin arka tekeri yerinden koparken kazada sürücü yaralandı. Olayı gören çevredeki sürücülerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü olay yerindeki ilk müdahalenin ardından yüz on iki acil servis ekipleri tarafından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazanın ardından polis ekipleri ikinci bir kazanın yaşanmaması için yolda güvenlik önlemleri alarak trafiği kontrollü şekilde yönlendirdi. Kaza yapan aracın çekici yardımıyla kaldırılmasının ardından trafik akışı normale döndü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı bildirildi.